Şey alamıyordum yani. Sabah da on beş dakika kalkamıyordum. Geçen gün Alex Bey geldi. Bana verdi onu, ben gittim hemen yapıştırdım. Duş aldım. Sabah o güne hastaydım bile. Ben dedim ki ya izin almıştım o günü, ben ertesi gün gelmeyeceğim diye. Sabah da gözümde bir açtım, hiç yer ağrım yok. Gece de ölüyorum ama sıcak ya.
Oo,
Kalkıyorum ayağım ağrımıyor, belim ağrımıyor, ellerim ağrımıyor. Dedim ki ben bari dedim işe gideyim.
çok güzel.
Geldim kızlar bana dedi ki izin almışsınız hocam dedi. Yok dedim. Alex Bey dedim bir şey verdi bana dedim. Onu yapıştırdım dedim. Çok gayet iyiyim dedim. Dün yani çok iyi. Bugün onun da beter iyiyim.
Ne kadar güzel. Bu kadar.
Üç gün oldu. Ben dün bu hastanede konuşa konuşa bile bitirmiyorum. <laughs> Sonrasında Hasan Bey biraz önce geldi. Hasan Bey'in de ayağında vardı. Bir tane yapıştırdım gitti. Dedi ki Mina ben de de alayım kullanayım dedi. Sen e, onu beni görsen dedi. Ben de duymuştum ama e, yani güvenememiştim açıkçası dedi. Hasan dedim hiç kaçırma al. Bizim e, muhasebeci Sevilay dedi vardı. Mina dedi sen ne yedin ne içtin dedi. Her gün görüyorum seni böyle oturuyordun, sen uçuyorsun zaten diyor. Dedim ki böyle bant öyle yapıştırdım dedim.
Oo, çok güzel. İşte insanlar denemeden bilemez değil mi?
Bugün geldim ulardan. Denemeden bilmiyor.
Emin olamaz. Şimdi deneyeceksin ki en azından emin olabilirsin.
Aynen.